Mini Star serisinde çok uzun zamandır Tuğkan şarkıları istiyordunuz. Bugün 5 tane Tuğkan şarkısını kolay bir şekilde çalıp söyleyeceğiz. Fakat bu tarz videolarda arkadaşlar birazcık desteğinize ihtiyacım var. Çünkü ne yazık ki telif hakkı geliyor ve kanala zarar veriyor. Hani para kazanmasını da geçtim. Gerçekten zarar veriyor bana. O yüzden bu video size faydalı olursa beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olarak da bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Biliyorum bu Mini Star serisinde çok fazla böyle istek var. Adamlar yapacağız, manga yapacağız, Barış Manço yapacağız. Siz de isteklerinizi hemen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Şimdi şarkılarımıza geçelim. Bu şarkıları çok değişik bir şekilde düzenledim. Hani hepinizin sıkıntısı var ya, hangi akoru basarken hangi heceyi, hangi cümleyi söyleyeceğim. Akor basma düzeninize göre o noktaları böyle işaretledim. Şimdi birazdan örnekte zaten göreceksiniz. Video içinde bu şarkı sözlerini ve akor düzenlemelerini göstereceğim. Fakat kanal üyelerine özel PDF şeklinde de topluluk sayfasında paylaştım. Katıl butonundan üye olan herkes topluluk sayfasına gidip oradaki gönderiden bu PDF'i indirebilir. İsterse bastırabilir, isterse işte telefonunda falan görebilir arkadaşlar. Ben bugün akustik gitar kullanıyorum fakat siz klasik kullanın, isterseniz elektro kullanın, hiç fark etmez. Göstereceğim şeyler aynı zaten. İlk şarkımız Aylar Olmuş. Şimdi ekranda Aylar Olmuş şarkısının benim düzenlediğim halini göreceksiniz. Bastığımız akorları artık size göstermiyorum arkadaşlar. Temel akorlar zaten. Hala bu akorların nasıl basıldığı ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız tüm temel akorların nasıl basıldığını gösterdiğim kısa bir video var. Ona göz atabilirsiniz. Şimdi bu şarkının ilk cümlesine bakmanızı istiyorum. Sıradan bir gecenin karanlık bir köründe. 3 tane de akor var değil mi en başta? AM akorunun altı çizili. Sonra devam ediyorum. Karanlık derken ran hecesinin rengi değişik ve altı çizili, üstüne D akoru var. Aynı şekilde kör hecesinin altı çizili, rengi değişik ve üstünde EM akoru var. Fakat en başta AM akoruna baktığımız zaman herhangi bir kelime yok. Kafalar iyice karıştı değil mi? Şimdi toparlıyorum, anlayacaksınız. Lütfen iyi dinleyin. En başta AM akorun altına bir kelime yoksa ben ne yapıyorum? Önden akoru basıyorum. Sonra söze giriyorum. Bakın sözlerle akor aynı anda değil demektir bu. Sıradan bir gecenin karan derken bu sefer ran hecesiyle D akoru aynı anda. Ranlık bir köründe. Aşağıya indim. Yine D akorunun altında herhangi bir hece işaretlenmemiş. O zaman D akorunu önden basıyorum. Sen beni çoktan unutmuşken yaz. Bakın yazıyorum.
Yine AM akorunu önden bastım. Çünkü altında herhangi bir hece yok. Hatırlıyorum eskiden iyi biriydin özünde öz. O günlerde C cebime koydum birkaç nefesle yaşıyorum. O günlerde cebime koydum birkaç nefesle ya yaşıyorum. Ya bu mantığı şu anda hemen hemen anladığınızı düşünüyorum. Ama tekrar ettikçe ve diğer şarkılara geçtikçe bu sistemi ne anlatmak istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Eğer ritmi, sözleri, böyle akorları karıştırıyorsanız hala benim önerim şu anda çaldığım gibi egzersiz yapmanız. Yani direkt ritimle beraber böyle şarkıyı söylemeye çalışmayın. Önce alışabilmek için hem yavaş hem de bakalım böyle hangi noktada akoru basıyoruz, hangi noktada söylüyoruz. Bunları birazcık egzersiz edelim. Güçlü görünmek zorundaydım. Ne kadar acıtsa da hislerim. O kelimelerde hep böyle vurgu yapıyorum fark ettiyseniz. Ne zaman sağa dönsem bir şeytan gibi solumdaydın. Ne kadar sevsem de canını yakmak istedim. Peki bunda, yani bu şarkıda hangi ritmi atabiliriz? Şöyle ritmi göstereyim arkadaşlar size. Önce ritmi yapıyorum. Beni takip edin ve videonun o kısmını böyle tekrar tekrar izleyerek yaptığım ritmi duyarak, görerek tekrar etmeye, yapmaya çalışın. Sonra ben size oklarla göstereceğim zaten. Ama hemen oklara alışmayın. Böyle öncesinde birazcık görerek, duyarak kulağımızı geliştirelim. Ritim bu. Tekrar tekrar yapacağım şimdi. Güzel. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Bakın bu ritmi şöyle yapanlar var, yanlış yapıyorlar.
Bu bambaşka bir yere gitti şu anda. Tıp, çek, çek, tıp, çek. Bunu hiç <laughs> yapmayın, yapmamaya çalışın lütfen. Ritmimizin orijinali şöyle. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Oklarla da takip edebilirsin zaten. Orklarla dedim. Hani kızardın ya bana uyumadığım için. Burada ritmin ilk vuruşunu önden yapıyorum. Sonra geriye kalan vuruşlarda söze giriyorum. Hani demiştik ya, ilk baştaki akorun altı çizili, altında herhangi bir kelime işaretlenmemiş. Akoru önden basıyorum, söz sonradan geliyor. İşte ritimde de ilk vuruş bu önden basma olayı. Yazarken bunları bakın. Yazar, vur, söze gir. Yazarken bunları hatırlamaktan bıktım. Meraklanma artık, rahat olsun için. Sen gideli aylar olmuş, ben birkaç günü uyanıktım. Şimdi bu şarkıyı baştan sona söylemiyorum diye kızıyorsunuz ama bu eğitim videosu arkadaşlar. Her birini hem baştan sona söyleyip hem de bu eğitimini yaparsam video yarım saati bile geçiyor. Zaten öğrendiğinizi düşünüyorum. Evet, sıradaki şarkı Kusura Bakma hepinizin son dönemde çokça çaldığı bir şarkıydı. Ama isterseniz fa akorunu şöyle baresiz de basabilirsiniz burada. Benim çokça böyle kullandığım şarkı. Her şarkıya normalde böyle baresiz fa olmaz. Bu şarkıya uyuyor ama yapabilirsiniz. Bakın burada ilk baştaki hece ile akor aynı anda başlıyor. Daha deminki şarkı gibi değil. Birden geldin aklımdan, içimden. Peki hocam oradaki tire ne? Hani bir tane çizgi var. O tire de arkadaşlar bu akoru, yani bir önceki akoru bir kez daha çalmanızı istiyor oradan. Özellikle ritim yaparken birden, bakın birden derken buraya kadar ritmi bitirdim. O çizgi diyor ki ritmi tekrar et aynı akorla. Geldin aklımdan, içimden gibi. Ve EM akorunun da en sonda bir çizgisi varmış. Demek ki bunu da tekrar ediyoruz. İçimden. Bir defa yaptım. Çizgiyi gördüm. Bir daha yapıyorum.
Ama dediğim gibi bu ritme geçmeden önce bence şarkıları böyle tek vuruş tuşe şeklinde yapmanız daha faydalı olur. Kalbimde bitmeyen bir parça en temiz yerinden. G akoruna geçiyoruz burada artık. Sol majör. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen, sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. En sonunda da hece hece yaptım bakın. Neden bilmem. <laughs> Ya bir de bu şarkıların, bu videoların altına ya sen şarkı söyleme diye şeyler geliyor. Ben şarkıcı değilim zaten. Sesim de güzel değil. Ama bu eğitimi verebilmek için söylemek zorundayım. Özellikle benim burunla ilgili çok büyük sıkıntım var. Yani rahatsızlık verdiğim kişilerden de özür diliyorum. Ritim daha demin gördüğümüz ritmin aynısı arkadaşlar. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Evet, kusura bakma kısmında görüyorum ki AM akorun altında herhangi bir hece yok ve akorun kendi isminin altı çizili. O yüzden önden AM akorunu basıyorum. Kusura bakma seni unutamadım. Bu ritmi de devam ya yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapın. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev, alev yanıyor can kafesim, kafesim. O yüzden M harfini işaretledim sadece orada. Kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Ha, bu son kısımda da A, A, ne yapsam olduramadım. Böyle A, A, A gidiyor. Her akorda bir ritim yaparak devam ediyorsunuz. En sonda sadece bakın fa, A, A ve çizgi koymuşum. Demek ki fa'yı bir kez daha çalacağım. Seni bırakamadım. Pardon.
Evet, bundan sonra 3 tane daha şarkımız var. Bu 3 şarkıda kullanacağımız ritim de farklı bir ritim. Şimdi ilk şarkımız Civciv şarkısı. Tuğkan'ın aslında çıkış şarkısı da diyebiliriz buna. Yani Tuğkan'ı tanıdığımızda en popüler şarkılarından bir tanesiydi. Burada da yine AM akorunu önden basarak bas sonra söze gir şeklinde. Her veda edişimde düşünürüm seni bir daha görememek var. Bu şarkıda da yapacağımız ritim şöyle. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Ama şöyle de bir durum var. Mesela seni bir daha, burada ritmi ikiye bölüyoruz. Ritim bölme yerlerinde arkadaşlar, ritim bölünecekse şunu yapıyorsunuz. İlk iki vuruş var ya bu ritmin. Vur, vur. Bu iki vuruşu bir akora veriyorsunuz. Çek, çek, vur, çek, vur, çek. Bu kısmını da farklı bir akora veriyorsunuz. Bu şekilde ritmi ikiye bölmüş oluyorsunuz akorlar arasında. Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak, yerde biz o. Böyle R'leri bastırarak söylemek farklı bir moda. Ama yine de senleyken dünya bile dar. Yine seni, bakın burada da yine tekrar tekrar hatırlatıyorum. Fa akoru altı çizili ayrı yazılmış. Altında bir hece yok. Ve ritmin ilk vuruşunu yapıp sonra sözlere giriyorum. Yine seni düşünürken yağmur çiseledi gibi didiyor. Didiyor. Nefesim ellerine hasret kalmış besbelli. Küçük. Burada da mesela cümlenin başında herhangi bir akor yok değil mi? Küçük civ diye başlıyor. Küçük, bağımsız ve hiçbir ses olmadan söylenen bir kelime orada. Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Mesela en sondaki E akoru da öyle. Dünyam benim. Cümle bitti, kelime bitti. Ve E akorunu basıyorum. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer.
Bu adam yalnızca sana boyun eğer. Evet, bu hece geçişleri üstüne çok duruyorum. Sıkıldığınızı da biliyorum. Fakat birçoğunuzun sorunu bu arkadaşlar. Bu sorunun üstüne gitmemiz lazım. Bundan sonra yayınlayacağım zaten akorlar bu şekilde olacak. Siz de fikrinizi söyleyin. Böyle iyi olmuş mu? Yani anlayabiliyor musunuz? Ona göre devam edeceğim zaten. Bir sonraki şarkımız da Geber. Geber şarkısında şu anda görüyorsunuz zaten. Delirmiyorsam, delirmiyor. Burası sessiz bölüm. Delirmiyorsam, geçmişim yüzünden gelir diyorlar. Bir gün gidenler. Bunda da yine ritmimiz aynı. Aklım var, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek, vur. Sadece mesela nefret dolu bakışlarla bu kısımda şarkının temposunu bozmayacak şekilde ritmi değiştirebiliriz. Güzel oluyor. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim. Bu olabilir ya da bizim bildiğimiz folk ritim. Vur vur çek çek vur çek. Bizim bildiğimiz folk dört dörtlük ritmimiz. Diğer ritimler de bugün gösterdiğim dört dörtlükte ama hani gidişatları farklı. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim. Kandım deli gibi çoban ölmeni istedim. Geber kısmı var. Geber, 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 ben. Evet, son şarkımız Seni Çok Özledim. Pardon, özledim değil, özlüyorum. Bakın ritim aynı. Vur, vur, tanıyamıyorum. Bu şarkıya özel diğer şarkılarında tek vuruş, ritmin ilk vuruşunu yap, söze gir yapıyorduk. Bildiğiniz gibi. Burada bakın EM akorunun altında herhangi bir kelime yok. Önden basacağım demek ki akoru. Yani sözün öncesinde basacağım akoru. Tek vuruş yetmiyor. Vur, vur, tanıyamıyorum kendimi. Böyle olması gerekiyor. Bir şekilde seni özlerken buluyorum. Bakarken öyle bazen uzaklara. Ne güzel de detone olurmuşum.
Bir otel odasında sert bir sigara, bir de ısınmış bira. Öyle boktan işte bazen. Keşke olsan. Mesela buraya kadar tuşa gelmiş olabilirsiniz, değil mi? Ya da daha böyle slow olsun diye böyle baş parmağınızın etiyle çalıyorsunuz. Kısık çalıyorsunuz. Keşke olsan deyip böyle coşkuya geçebilirsin sanda ve nakarata inmiş oluyorsun. Keşke olsan, yazıp yazıp silmelerim çok yine. Pardon bro. Yıllar geçmiş artık zor bir de seni çok özlüyorum. Buraya C koydum kolay olsun diye. Aslında arkadaşlar orası ama normalde o D akorunun yani Re majörün diyezi. Yani onu da şuradan mesela şöyle bakıp basabilirsiniz. Evet, Mini Star serimizi bilenleriniz biliyor. Biz bu serinin her videosunda yeni şarkıları basit şekilde öğreniyoruz ama aslında bu şarkıları repertuarımıza katmak dışında farklı bilgiler ve teknikler de öğreniyoruz. Bu videonun asıl amacı ise bu geçişlerinizi düzeltmekti. Yani akor basarken hangi heceyi söyleyeceğinizi veya cümlenin neresinde akor geçişi yapacağınızı sürekli karıştırıyordunuz. Ben de bununla ilgili böyle bir düzenleme yaptım. Tekrar söylüyorum, üyeler topluluk sayfasına giderek bu PDF'leri bilgisayarlarına ücretsiz bir şekilde indirebilirler. Destek olmak için de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.